50-50.
Yeni ve çeşitli perspektifleri sinema dünyasına kazandıran ulusalla uluslararası kategorilerde düzenlenen 71 ülkeden toplam 2421 kısa film başvurusuna ev sahipliği yapan Kısa Film Festivali'nin ödül gecesindeyiz. Mehmet Günsür festivaldeki uluslararası jüri üyelerinden biri.
Çok keyifli. Ben uluslararası jürideydim.
Evet.
Çok güzel şeyler seyrettik ve aralarından seçtik. Bugün de ödüllerini vereceğiz.
Favorinizi soralım o zaman efendim. Jüride o olup da. <laughs>
Zaten ilk birinci seçtiğimiz film favorimiz. Şimdi o sürpriz bozulmasın, onu söylemeyeyim ama genelde seyrettiğim hepsi çok iyiydi. Yani Filipinler, Japonya, İsveç, İngiltere, her ülkeden filmler vardı ve hepsi gerçekten çok iyiydi. Zorlandık yani seçmekte.
Mehmet Günsür'ü uzun süredir dizilerde göremiyoruz. Var mı yeni projeler?
Evet, bakalım neden olmasın. Konuştuğumuz bir sürü iş var. Bakalım inşallah bu sene içinde bir şeyler belli olacak.
Peki Mehmet Günsür alışılmışın dışında bir projede yer almak ister mi?
Valla yani aslında alışılmışın dışında bir sürü şey yaptım ama yani her rol tabii birbirinden farklı ama evet tabii ki neden olmasın.
Evet.
Yani şu ana kadar hiç yapmadığım bir şey yapmak en büyük keyfim zaten.
Mehmet Günsür Türkiye'nin en karizmatik oyuncularından biri. Yeni jenerasyonun pabuçlarını dama atacağını düşünüyor yakışıklı oyuncu.
Ya yani ben kendimi çok yakışıklı olarak görmüyorum bir kere, oradan başlayalım. Yani çok yeni jenerasyon çok güzel canım. Yani bizim pabucumuzu dama atarlar.
Atıldı diyor musunuz ya da öyle soralım.
Tabii ki yani bu doğanın gereği bir şekilde boynuz kulağa geçiyor.
Erkan Kolçakköstendil geliyor ödül gecesine. O da festivalin jüri üyelerinden biri.
20. senesi çok köklü bir ödül töreni. Genç sinemacıların, kısa filmcilerin, ilerisinin yönetmenlerinin yavaş yavaş ilk işlerini, tohumlarını attığı çok önemli bir festival. O yüzden burada işin içinde jüri olarak bulunmak, bir parçası olmak benim için de gurur verici.
3 günde çektikleri Tezgah filmine geliyor konu.
Ya dediğim gibi umarım işin bir kaba montajı bitti. Şimdi ince ince çalışmaya başladık. Umarım insanlara sunduğumuz zaman da senin söylediğin gibi beğeni yağar. Önemli olan kısmı o.
Konu da aslında
Büyük bir rekor kırdınız bu arada. 4 günde çekilen bir film var efendim. Büyük bir 3 4 gün 3'e düşürdük.
Yok, doğru değil o. 3 gün. <laughs> Dördüncü gün dronları çekecektik, iş erken bitince <laughs> onu da üçüncü güne aldık. Yani öncesi yani 3 gün ama 2,5 ay 3 gün süren bir film. Çünkü çok uzun bir prova süreci vardı. 30 dakikalık, 40 dakikalık oyuncu performanslarının olduğu bir film. O yüzden de sağlam sıkı bir prova sürecinden geçtik. İyi hazırlandık. O yüzden de kesintisiz bir sağlam, iyi bir çalışmayla 3 günde paket ettik. Ama
Biraz bahsedebiliyor muyuz karakterlerden? Rıza Kocaoğlu da oynuyor bildiğimiz kadarıyla.
valla işte spot cümlesi ünlülerin cinayetle sonlanan aşk üçgeni.
Enteresan bir şey geliyor aslında baktığımızda.
Enteresan bir şey. Bizi ilgilendiren, sizi ilgilendiren.
Biz de var mıyız?
Varsınız tabii işin içinde. <laughs>
Magazinciler bu işin neresinde o zaman efendim?
Magazinciler bu işin şeyinde ortaya çıkarsa ne yaparız süreci var. Bir şeyler yaşanıyor. Onunla ilgili fikir ürettikleri bir part var filmde. Onunla ilgili bayağı güzel yer tutuyorsunuz yani filmde.
Gökçe Bahadır ve eşi Emir Ersoy geliyor. Jüri üyelerinden biri olan Gökçe Bahadır ödül gecesi için çok heyecanlı.
Çok heyecanlıyım bugünkü ödül töreni için. En az bugün kısa filmi yarışanlar kadar heyecanlıyım aslında. Bütün hafta boyunca, hatta neredeyse bütün hafta değil, 2 haftadır, 3 haftadır onların filmlerini izleyerek geçirdim günlerimi. Ve hepsi gerçekten çok zorlandık da bu arada seçmekte. Hepsi birbirinden iyi filmler vardı.